Bir düş gördüm dün gecenin koynunda. Aşkı fısıldadı bana rüyamda. Bir ışık düştü gönlüme gecenin sonunda. Gerçek sandım, oysa rüyaymış. Rüyada söylenen söz susmaz oldu içimde. Bir kez duydum ama saklı kaldı kalbimde. Gören bilir, bir düş vardı sanki bu gizde. Gerçek sandım, oysa rüyaymış. Yakma beni aşkın ateşiyle madem geldin rüyama. Bırakma artık beni yarı yolda, nefes ol hayatıma. Kör kuyulardan çıkar ve ışık ol gündüzüme geceme. Bir dua gibi dokun, can kat sevgiyle her hücreme. Ve bil ki rüyada gördüğüm gerçeğim oldun. Bir düşle başladın, ben senle doldum. Rüyam gerçekse eğer sen benim gerçeğimsin. Uyanınca ellerim boştu ama eminim gördüğüm sensin. Şimdi sen benim yegane ve tek sevdiğim. Ama inan bana, inan sevdiğim ve her şeyimsin. Her şeyimsin.